Buraya kitapçık türünüz neyse onu mutlaka.
1 milyondan fazla öğrenci sınava girdi. Yalnızca 206 bin öğrenci sınavla yerleştirilen okullarda okuyabilecek. Bu nedenle 19 Temmuz'a kadar devam edecek tercih sürecini iyi değerlendirmek önemli.
10 okul seçebiliyor çocuklar. Bu 10 okulun hepsi aynı türden de olabilir. Puan sırasına göre karma da olabilir. Öğrenciler önce bakanlığın tercih robotuna girsinler. Girebilecekleri okulları kendi yüzdelik dilimleriyle karşılaştırarak görsünler. Seçebilecekleri okulları okullara giderek incelesinler, okullar hakkında bilgi alsınlar. Bu arada tabii ki okulun ulaşım durumuna baksınlar. Okulun verdiği yabancı dil önemli.
Eğitim uzmanlarına göre bu yıl öğrencilerin işi biraz daha zor.
Galatasaray Lisesi 100 öğrenci alıyor ve bu seneye kadar hep ilk 400'den öğrenci almıştı. Şimdi ne olacak bilmiyoruz. Yine İstanbul Lisesi ilk 700'den öğrenci alır. Ama baktığımız zaman %1'lik dilime kadar neredeyse 1700 öğrenci var. Aşağılarda biraz daha dengeli ama üst puan grupları oldukça sıkıntılı.
Anadolu liselerine 71 bin, Fen liselerine 40 bin, Sosyal Bilimler liselerine 10 bin, Anadolu İmam Hatip liselerine 42 bin, Mesleki ve Teknik Anadolu liselerine 41 bin kontenjan ayrıldı. Yerleştirme sonuçları ve boş kalan kontenjanlar 24 Temmuz'da ilan edilecek. Ardından yerleşemeyen öğrenciler için ek yerleştirme süreci başlayacak.